Sen de waffle etkinliğinde sadece 1-2 kostüm çıkaranlardan birisi misin? Belki de daha bir tane bile çıkaramadın. Aynı benim gibi. O zaman videoya geçmeden önce kanalıma abone ol ve videoya like at. Ben de sana %100 10 dakikada ücretsiz kostüm çıkarayım. Öncelikle bu taktiği birkaç yabancı kanaldan ve bilek gücünden gördüm. Yani benim bulduğum bir taktik değil. Bunu ilk başta söylemek isterim. Ben sadece size bu videoda etkinlik kostümlerini nasıl çıkartabileceğinizi göstereceğim. Önceki ücretsiz waffle verdiğim videoda sizlere en kolay waffle kasma taktiklerini de vermiştim. Şu anda sağ üstte çıkan karttan o videoyu da bu video bittikten sonra izleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi etkinliğin bitmesine 8 gün var ve 8 gün sonra biz daha waffle kasamayacağız, paket açamayacağız. Bu etkinlik tamamen bitmiş olacak arkadaşlar. Ve etkinlikten daha bir tane bile kostüm çıkartamadım. Burada gördüğünüz kostümlerin hiçbiri bende yok. Sadece Eleven Lumi var. Bu da Brawl Pass açtığım için var yani. Yoksa bu da olmayacaktı. Ama ben 8 gün kala 59 tane paket açtığım için son bir tane kaldı arkadaşlar. Bildiğiniz gibi 60 tane paket açınca ücretsiz Dustin Nita veriyor sizlere. Ben de şimdi ücretsiz Dustin Nita'yı almak için bir tane hemen paketi açacağım. Ve Dustin Nita'yı alacağız arkadaşlar. Hazırsanız şöyle çok tuhaf paketten direkt açacağım. Bu arada bu videonun devamında hala Dustin Nita'yı açamayanlar için de bir tane 1000 waffle çekilişi de var. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi direkt Dustin Nita geldi. Stranger Things diyor arkadaşlar. Şöyle şimdi seç diyelim. Bütün özellikleri şeyleri geldi. Alındı diyor. Bakın Dustin Nita'yı almış olduk. Hemen size buradaki kostümlerden en az bir tanesini ücretsiz nasıl çıkartabilirsiniz etkinlik bitene kadar onu söyleyeceğim. Bildiklerime kadar, yani bildiğim her şeyi size söyleyeceğim bununla alakalı. Şimdi burada etkinliğinin kostümler kısmına geldiğiniz zaman Hopper Bull diyor mesela. Hopper Bull'un üstüne tıklayıp şimdi al dediğimizde bizi burada günlük waffle alma yerine götürtüyor. Buradan çıkıyoruz. Burada diğer kostümler için de aynısını yapıyoruz. Mesela Eddie Draco diyor. Yine buradan bize günlük waffle attı. Will Gus diyor. Yine şimdi alıyoruz. Yine günlük waffle attı. Scopes Ahoy Berry. Şimdi alıyoruz. Yine günlük waffle attı. Demek ki günlük waffle attıysa bize son bir saat içerisinde açacağımız birkaç tane son bir iki paketten bu kostümlerin hiçbirisi çıkmayacak. Yani böyle bir şey varmış arkadaşlar. Bana hiç böyle kostümle çıkmadı zaten, çıkmadığını bildiğim için şey yapamadım. Birazdan yan hesabıma girip de deneyeceğim bunun aynısını bu arada. Deneyeceğiz bakalım olacak mı, onu da görmüş olacağız. Yani taktik işe yarıyor mu diye. O yan hesabımdan da taktiğe bakacağız. Taktik şu arkadaşlar. Stranger Things yerinin kostümlerine geliyorsunuz. Burada kostümlerde Hopper Bull diyor mesela. Hopper Bull'un üstüne tıkladığımızda şimdi al diyoruz. Bizi günlük waffle yemeğini atıyor. Eddie Draco'ya tıklıyoruz. Şimdi alıyoruz. Yine aynısı oluyor falan filan. Böyle bütün kostümleri deneyin. Eğer siz de burada mesela Ahoy Berry'e tıkladınız. Şimdi al dediniz ve sizi burada şeye attı. Direkt market kısmının, dükkan kısmının başına attı. Yani siz orada bir tane kostüme tıkladınız. Şimdi al dediniz ve sizi burada dükkanın baş kısmına attıysa sizin açacağınız bir sonraki buradan en tuhaf paket var ya, en tuhaf paketten kesinlikle o karakter, pardon, o kostüm çıkacakmış. Hani birkaç tane de YouTuber bunu onayladı, birkaç kişi denemiş falan. Açıkçası ben denemedim ama doğru olduğundan emin gibi bir şeyim yani. Siz de bunu isterseniz deneyebilirsiniz. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar, buna kesinlikle dikkat edin. Bak şimdi kulağınızı dört açın, beni dinleyin. Geldiniz burada dükkandan, pardon, kostümler kısmından geldiniz, mesela Eddie Draco'ya tıkladınız. Şimdi al dediniz. Sizi buradan günlük waffle yerine buraya atmadı. Gitti dükkana attı. Siz bu dükkana attığını gördünüz. Dükkana attı. Demek ki kostüm çıkacak diyorsunuz. Ama buradan kostüm çıkacağını anladığınız an bir sonraki açacağınız paket buradaki kostüm vermeyen çok tuhaf paket ve bizim az önceki açtığımız şu bir sonraki paket teklifine diyen paket var ya, o paketten değil. Ve şuradaki en tuhaf paketten de değil. Üçlü en tuhaf paketten açacaksınız. Yani 3 tane en tuhaf paketten açacaksınız. Market bölümünün başına atarsa size gidiyorsunuz. Buradaki en tuhaf paketin en küçükten işte 160 waffle'a satılan teklisinden falan değil. Direkt en üst en tuhaf paketten üçlüsünden açıyorsunuz. Yoksa size kostüm çıkmıyormuş. Yani bu da böyle bir video oldu arkadaşlar. İsterseniz şu Dustin Nita'yı da bir deneyelim. Dustin Nita burada. Şimdi bunu seçelim arkadaşlar. Bu arada kostüm şeyde de çok büyük duruyor yani, şu ana lobide bayağı büyük duruyor. Şimdi bir el tek hesaplaşmaya girdim arkadaşlar. Bu el bitene kadar sizlere hem sizlerle birlikte kostümü denemiş oluruz. Hem de size çekilişten bahsederim. Bu arada kostüm çok güzelmiş ya bu arada atışları. Bak kostümü ilk defa deniyorum. Oyuna geldiğinde işte şimdi aldan falan hiç denemedim. İlk defa deniyorum yani. Ona göre bayağı güzel. Ya kostümün duruşundan çok efekti güzel. Şu şeyini denedim ama. Ayısını denedim. Bruce'u çağırdım falan. Bayağı güzelmiş kostüm ya. Harbiden çok güzel. Abi ben biraz o tarafa doğru topuklayacağım ama çok kötü yere atladı, Edgar öldü. Ölmedi, ben öldüm. Bir eğitim alanına girelim. Burada güzel güzel böyle sakince kostümümüzü deneyelim arkadaşlar. Bence böyle daha güzel olur. Bakın normal atış efekti bu şekilde, zaten siz benden çok daha önce görmüşsünüzdür bunu da. Böyle çok güzel bu arada, çok beğendim. Renk seçeneklerini falan da hiç deneyemedim ama Bruce'u görmüştüm arkadaşlar. Bu filmdeki bir tane karakter sanırsam bu. Onu çağırıyor.
Bir filmi izlemediğim için bilmiyorum bu arada, kızmayın yani. Ha, size çekilişten bahsedeyim. Bu arada hiper şarj olunca da bu kadar büyük bir şey oluyor ayı. Böyle bak, gördüğünüz gibi fenasal bir hasar veriyor. Ve vuruş efekti falan da değişiyor. Bayağı da büyüyor. Güzel ya. Hiper şarjlı kostümü de çok iyiymiş ayısı falan. Bu kostümün. Arkadaşlar çekilişimiz yine 1000 waffle çekilişi olacak. Bu sefer tek kişiye göndereceğiz yine. Hatta onu da size direkt market kısmından da göstereyim arkadaşlar. 1000 waffle kaç elmastı? 231 elmasım var. Bu elmasları da bir tane abimiz sağ olsun. Kendisi şu an videoyu izliyordur. Biliyordur kendisini. Onun sayesinde aldım. 1000 waffle'ı, pardon 231 taşı. 200, oha bu arada 1000 waffle kadar şu an tam taşım var diyebilirim. 229, yani 3 taşla falan kurtarıyoruz. 2-3 taşla. Tam 1000 waffle kadar şu an taşım var. Aslında 1000 waffle alabilirim de gerek yok. Arkadaşlar 1000 waffle kazanmak istiyorsanız bu videonun yorumlar kısmına katıldım yazıyorsunuz ve kesinlikle Instagram hesabınızı oraya katıldım yazıp boşluk bırakıp oraya et koyuyorsunuz ve Instagram hesabınızı yazıyorsunuz. Şu anda ekranda çıkmıştır. Nasıl yapacağınız şekli. Ya şartları falan ekranda zaten şu anda da yazıyordur. Katıldım yazıyorsunuz, abone oluyorsunuz, like atıyorsunuz ve hype puanı gönderiyorsunuz. Abone, like, hype puanı. Ya hype puanı aslında göndermeniz zorunlu değil ama yani gönderirseniz güzel olur. Video keşfete düşer. Diğer insanlar da waffle alabilir ücretsiz. Yani insanlara yardım etmek istiyorsanız, sevap kazanmak istiyorsanız videoya hype atarsanız güzel olur. Ama abone ve like zorunlu arkadaşlar. Onların çünkü SS'lerini sizden isterim büyük ihtimalle. O çekilişi kazandığınız gün. Çekiliş ne zaman açıklansın? Şu an günlerden 25 Kasım Salı günü. Bu videoyu bugün atar mıyım bilmiyorum. Atarım. Muhtemelen bugün içerisinde atmışımdır ben bu videoyu. Veya yarın atılmıştır 26 Kasım'da, bilmiyorum. 28 Kasım gibi. Aynen. Yok, 30 Kasım'da arkadaşlar, tam 5 gün sonra 30 Kasım'da, 30 Kasım bilmem ne günü, cumartesi midir, cuma günü falan, ben bu çekilişi açıklayacağım. Öyle. Çekilişi nasıl vereceğiz tekrardan söyleyeyim. 231 taş için nasıl veririz? 170 artı 80 taş mı veririz? 170 taş artı 80 taş işte 400-500 liralık bir şey olur. Bir kişi kazanacak, haberiniz olsun. Bu Dustin Nita'yı kazanamayanlar ve şeyi isteyenler için de, waffle'ı kazanamayanlar falan için de. Genel olarak video böyleydi arkadaşlar. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın. Allah'a emanet olun. Videoya like atmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize bakın. Bay bay.